Eyyüzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad ennehum yekulûne innema yuallimuhu beşer. Lezi lisanun leziyul hudune acemiyyü ve hazal lisanun arabiyyüm mübinim. İnnellezîne lâ la yu'minun nebi ve lehum azabun elimim. İnne ma yefteril kezi ve lezine la yubminune bi ayatillah ve ulayke humülü kazibun. Men kefera billahi min ba'di imanihim illa men ukrihe ve kalbühü mutme bil imani ve lekim men şerraha bil küfri sadran fe aleyhim min Allah. Ve lehum azabun azim. Zalike bi ennehum mustahabbul dünya dunya alel ahireti ve en Allah la yetilu kamel kafirin. Ulaike lezine Allahu ala kulubihim ve semihim ve efsarihim ve ulaike humul gafilun. La jarame ennehum fil ahireti humul hasirun sümme inne rabbeke lillezine haceru min ba'di ma futinu sümme cahedu ve saberu inne rabbeke min ba'diha le gafurur Sadakallahu lazim.